Evet, şu anda belki de çoğu insan kaçıncı uykusuna dalmış ama ben daha yeni yatıyorum. Sabah işe gitmeyecekçesine öyle bir temizlik yapmışım. Tabi bu daha üstten temizlik. Daha bunun incesi var da neyse. Şimdi kendi markam diye demiyorum. Duşa girmek için sabunum var. Muhteşem bir şekilde suda köpürüyor sünger sabunum. Sabundan sonra güzel bir peelingim var. Topuklarıma, diz kapaklarıma bol bol ovalıyorum. Çünkü bütün gün yerlerdeler, nasır olmasınlar diye. Gayet de yumuşatıyor, kokusu da çok güzel. Ve üstüne saçıma bakım için de görmüş olduğunuz keratin maskesini sürüyorum. Keratin maskesini de saçımı sabunlayıp yıkadıktan sonra sürüyorum. Bir on dakika falan bekletiyorum. Ondan sonracığıma duruluyorum. Saçımın gün içerisindeki yorgunluğunu alıyor efendim. Evet, üçünün de linkini buraya bırakıyorum. Ve şimdi hamama giriyorum. Sabah altıda da işe gideceğim.
<coughs> Artık ne olur benim başımdan gidin gidin.
Hadi lütfen lütfen giyin. Hayır bak bunu giyin lütfen, hadi hadi hadi.
Allah sen bana sabır ver.
Hadi hadi.
Tamam bir hayır onu.
Ya hadi sok şu kolunu.
Ama kalın şeyli giydiriyorsun.
Bu bana bak şu an Allah'ını seversiniz. Bak benim e, bu arada stylingim aynı zamanda Özlem Hanım.
Tamam o zaman sen...
O çeri çöpü bana Özlem Hanım getiriyor.
Ne oldu belli değil.
Bak şimdi bana beş içimdeki polara rağmen bu bana ne kadar büyük.
Ben dedim büyük o.
Ama düşün, normalde biliyorsunuz ki large giyiniyor. Ben de medium.
Ah large giyiyorum. Ah large giyiyorum.
Ah large mı? Gömleğinizi getireyim mi isterseniz?
O slim fit.
Slim fit mi? <laughs>
Tamam hadi giyinelim artık.
Bak şimdi giyinelim diyorlar ama odadan çıkmıyorlar. Bir gidin de giyineyim o zaman.
E, yanımıza çekmeden gelsen hadi.
O pantolonu eline almış, önüne gömlemiş. Giyin giyin giyin.
Denetmek için geldim. Kadir Ezildi.
Al canım. Ben çıkıyorum. Hadi Özlemciğim çıkalım.
Yorgunluktan sesim gitmiş. Cehennem olur.
Tamam ben gidiyorum yine.
Set arkadaşlarım kesinlikle espriden anlamıyorlar. Havucu rendeledim. Yarışmacıya sordum yeter mi ablam? Yeter dedi. Bence de yeter dedim. Akşama Bugs Bunny'yi mi ağırlıyoruz dedim. <laughs> Beyefendi çeker misiniz Allah aşkına? Herkes soruyor ki sizin bu mahallede bedava un mu dağıtıyorlar acaba? Bu un bedava mı da her gün erişte, her gün erişte.
Kadir, Kadir unu Kızılay'da dağıttı.
Yemin ederim ki unu Kızılay dağıtıyor, erişteyi siz yapıyorsunuz.
Bugün son, bugün son.
Evet, yoksa zatürre olacaksınız yakında.
Olduk, olduk.
Sizinle ben şurada bir haftada yöresel program çekerdim.
Ha.
Ee, bugün eve girmediler.
Kadir orada çok kötüydüm lütfen.
Bugün eve girmediler. Bak Kibar Hanım da sabahtan evden bir çıktılar. Önce Ferda ablanın annesiyle gittiler. Annem Kibar abla Nesli. Akşam bu saat olmuş, on dakika önce eve girdiler. Nesli Hanım apar topar adama bir pilav yapmış, bir de çay koymuş. Şimdi geri gidiyoruz.
Karnını doyurdu ya.
Sabah ben yemeğimi yapmıştım beyefendi.
Hmm.
Karnını doyurdu ya, tamam.
Eğer yarın bir gün bu karıyı adliyenin önünde görürseniz anlayın ki kocası boşuyor.
<laughs> Boşamaz o beni tatlım, merak etmeyin.
Çocuk yapar gene boşanıyor.
Ne olacak gittiniz hocalar kuvvetli, herifler ağzını bile açamıyor.
Sen o zaman ne yapıyorsun Kadir?
<laughs> Hayır bak sen anlamıyorsun. Onun kocası yok, onun kocası yok, seni aralarına almaya çalışıyorlar. Yeme bu tuzaklara, gelme.
O zaman sen ne yapıyorsun? Hanımını çok bunu bizimle takıldırmıyorsun.
Ben sizinle gezdiğim için hanımım da benimle gezdi.
Niye sen?
<laughs> Anam anam anam.
Hanımı da bizde gezer canım. Siz gezmenin tadı.
Ben işteyken nereye gezerse gelsin. Akşam oldu mu ben hanımımı evde görürüm.
Tamam Nesli'den biz de aynısını yapıyoruz.
Hmm.
Allah Allah.
Akşam hani neredesiniz?
E bizim bağlayacak hiç kimsemiz yok.
Efendim. Hele aynen.
Hanımımız gitmiyor. Sen
Hoş geldiniz, afiyet olsun. Allah yerinde de yedirmeyi nasip etsin.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Bakayım Allah yazısı çıkacak mı?
Kibar abla şu an ajve hurması yiyor. Efendimizin kendi eliyle diktiği hurma.
Allah yerinde de yemeği nasip etsin.
Amin inşallah en kısa sürede.
En kısa zamanda.
Canım eniştem yedin mi sen de? O hurma dışında her şey yer hamdolsun.
İade-i ziyaret.
<laughs> İyi ki iki lokma yedim sen de. Gerçi sen de yemedim. İmran teyzeciğim de yedim. İmran teyzeciğimin ellerine sağlık.
Afiyet olsun yavrum. Her zaman beklerim.
Değil mi güzel pasta? Hurma da ye hurma.
Bence de hurma.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Ramazan'da şurada bir şey kalmadı. Sabredin. Bol bol yiyeceksiniz zaten.
Böylesini nerede bulacağız zaten deli?
Böyle hurma ile bulamazsın ile Ramazan'da. Nereden alacaksın? Bim'den mi alacaksın?
Artık buluruz buluruz.
He canım. <laughs> Hoş geldiniz, afiyet olsun. Allah yerinde de yedirmeyi nasip etsin.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Bakayım Allah yazısı çıkacak mı?
Kibar abla şu an ajve hurması yiyor. Efendimizin kendi eliyle diktiği hurma.
Allah yerinde de yemeği nasip etsin.
Amin inşallah en kısa sürede.
En kısa zamanda.
Canım eniştem yedin mi sen de? O hurma dışında her şey yer hamdolsun.
İade-i ziyaret.
<laughs> İyi ki iki lokma yedim sen de. Gerçi sen de yemedim. İmran teyzeciğim de yedim. İmran teyzeciğimin ellerine sağlık.
Afiyet olsun yavrum. Her zaman beklerim.
Değil mi güzel pasta? Hurma da ye hurma.
Bence de hurma.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Ramazan'da şurada bir şey kalmadı. Sabredin. Bol bol yiyeceksiniz zaten.
Böylesini nerede bulacağız zaten deli?
Böyle hurma ile bulamazsın ile Ramazan'da. Nereden alacaksın? Bim'den mi alacaksın?
Artık buluruz buluruz.
He canım. <laughs>
Tanıdık. Benim Reşit amcam doğuda şey, polis
Ay ne kadar fena.
Allah'tan dedim ki acve hurmasının bazılarında Allah lafzı çıkıyor çekirdeğinde.
Şey var ya.
Dedim diye bütün hurmayı yiyecek.
Bak ilkinde çıktı, elime attığım gibi buldum. Ben nasipli oğlanım.
İki saattir hurmayı yiye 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 yiye.
Ah önümde bir tane bile çekirdek var mı? Bak.
Onu var ya Kerem'e.
Bir tane attım ağzım, ondan da hemen Allah
Attım.
Bak onu seçtim.
çıktı. Ben nasipli bir oğlanım. Benim üstümde çok dua var.
Onu, onu seçmiştim.
İyi gidi yavrum.
Onu da hemen de onu cüzdanına koydu.
Kadir de yat da bak gel rüyanda ne görüyorsun. Borcumuz harcımız var.
Allah ödeme kolaylığı versin.
Amin. Allah bankalara vicdan versin.
Eniştem.
Ya Rabbi.
Amin.
Şu evi ilk aldığı zaman <laughs> Kadir bir çöp al desene gidi kızım benim borcum çok. Ay Kadir ne olur şunu şöyle mi yapsak? Durun benim borcum var.
Benim, beni bir şey katmayın, benim borcum var.
Canlansak borç.
Şu an ben bir şey istesem öyle diyor. Benim
Borcum.
Değil mi? Şimdi borcumuz var.
borcum var.
Otur oturduğun yerde.
Aynen.
Allah'a şükür bitti de rahatladık.
Allah rızkınızı açık eylesin.
Mal, mal kolaylığından kazanılmıyor ya.
Dur ben şimdi alayım da geleyim.
Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Allah yerinde de yedirmeyi nasip etsin.
Amin amin. Sağ olasın.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Bakayım Allah yazısı çıkacak mı?
Kibar abla şu an ajve hurması yiyor. Efendimizin kendi eliyle diktiği hurma.
Allah yerinde de yemeği nasip etsin inşallah.
Amin inşallah en kısa sürede.
Amin amin. Hepimize inşallah.
En kısa zamanda.
Çok lezzetli.
Canım eniştem yedin mi sen de? O hurma dışında her şey yer hamdolsun.
İade-i ziyaret.
<laughs> İyi ki iki lokma yedim sen de. Gerçi sen de yemedin. Ümran teyzeciğim de yedim. Ümran teyzeciğimin ellerine sağlık.
Afiyet olsun yavrum. Her zaman beklerim.
Pasta güzelmiş ama.
Değil mi güzel pasta? Hurma da ye hurma.
Hurma daha güzel hurma.
Bence de hurma.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Ramazan'da şurada bir şey kalmadı.
Kesene bereket.
Sabredin. Bol bol yiyeceksiniz zaten.
Böylesini nerede bulacağız zaten deli?
Böyle hurma ile bulamazsın ile Ramazan'da. Nereden alacaksın? Bim'den mi alacaksın?
Buluruz artık. Artık buluruz buluruz bak.
He canım.
Hmm.
<laughs>